Evet sevgili dostlar, yeni bir videoda karşınızdayım. E, bugünkü konumuz e, kimler gayrimenkul yatırımı yapmalı? Evet, e, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen konuya girmek istiyorum. Gayrimenkul yatırımı konusunda kimler gayrimenkul yatırımı yapıyor? Kimler gayrimenkul yatırımı yapması gerekiyor? Veya e, şu anda e, gayrimenkul e, konusunda yatırım yapanlar kimler? Bu konuları inceleyeceğiz. Hemen konumuza geçiyoruz ve slaytlarımıza başlıyoruz. İlk slaytımız gelsin. Kimler gayrimenkul yatırımı yapmalı? Şimdi sevgili dostlar, bu konuda e, parası olup yatırım yapmak isteyenler, yani belli bir birikmiş e, sermayesi var e, veya yatırım yapmak için ayırmış olduğu bir bütçesi var. Bunu yatırım yapmak istiyor. İşte bu kişiler e, gayrimenkul yatırımı yapmalı. E, peki parası olmayıp ama para kazanmak isteyenler gayrimenkul yatırımı yapabilir mi? Bunu sevgili dostlar diğer derslerde de bu konuyu işleyeceğiz. Yani hiç paranız olmadan da gayrimenkul yatırımı yapabilirsiniz. Bu konuda toplumda e, yanlış bir e, izlenim var, yanlış bir anlayış var. E, yani belli bir bütçenin üzerinde, atıyorum yüz bin, beş yüz bin, üç yüz bin bir paran olduktan sonra yatırım yapabileceğini düşünüyor insanlar. Veya yeni evliler veya gençler veya yeni işe başlayan insanlar da e, belli bir birikim yaptıktan sonra gayrimenkul sektörüne girebileceğini ve yatırım yapabileceğini düşünüyor. Bu konularla ilgili olarak zaten ilerleyen e, e, kurslarımızda, derslerimizde bu konuları işleyeceğiz. E, gayrimenkul e, yatırımında zengin olmak isteyenler, e, şöyle bir söz vardır. Zenginliğin yolu gayrimenkulden geçer, öyle söyleyeyim size. E, geleceğini garanti altına almak isteyen herkes, gayrimenkulden bir gelir elde etmek isteyen, bir akar, bir e, gelir akışı sağlamak isteyen herkes yine gayrimenkule yatırım yapması gerekmektedir. E, erken emekli olmak isteyenler yine gayrimenkul yatırımı yapmaları gerekir. Şimdi sevgili dostlar, kimler gayrimenkule yatırım yapıyor diye baktığımız zaman e, kimler yapmıyor ki demek lazım. Futbolcular, sanatçılar, iş adamları, e, doktorlar, mühendisler e, popülerdir. Herkes gayrimenkul yatırımı yapmak istemektedir. Sanatçılara bakacak olursak, e, sanatçılar gerçekten e, gayrimenkule yatırım yapmaktadırlar. Kısa sürede çok ciddi paralar kazanmaktadırlar. Kenan İmirzalıoğlu Tekirdağ Çerkezköy'de on dönümlük arazi satın almıştır. Cihangir ve Tarlabaşı bölgelerinde emlak yatırımlarına devam ediyor. Necati Şaşmaz, Fenerbahçe Ordevi yakınlarında bir rezidansta iki milyon altı yüz bin dolar değerinde bir konut satın aldığı biliniyor. Deniz manzaralı daireden sonra Ataşehir konutlarında elli daire ve bir süpermarketi bulunuyor. Şişli Bomonti'de bir rezidanstan on sekiz daireyle gayrimenkul yelpazesi sunuyor. Bu bilgileri gazetelerden aldım sevgili dostlar. Sibel Can'ın İstanbul'un çeşitli semtlerinde elliye yakın dairesi bulunuyor. Küçük Emrah, Etiler ve Levent civarlarında çok sayıda konutu olan şarkıcı ve oyuncu iki yüz kadar konutun sahibi. Ee, yaklaşık yirmi yıl önce e, seksen dairesi e, olduğu gazetelerde yazıyordu. Şu anda baktığımız zaman e, iki yüz kadar konuta sahip. Ya sevgili dostlar şöyle bir şey, yani seksen konutunuz varsa ve bundan bin lira kira getirisi veya iki bin lira kira getirisi aldığınızda aslında her ay bir daire almış oluyorsunuz. Yani o şekilde sürekli olarak konutta büyünebiliyor. Seda Sayan Etiler Şamdan'ın sekiz buçuk milyon dolar satın aldı. İkinci iki rezidans Etiler ve Gayrettepe, Bodrum'da üç adet villası, Londra'da evi, İstanbul'un farklı semtlerinde ortalama otuz civarında dairesi bulunuyor. Şimdi futbolculara baktığımız zaman zaten dört büyüklerde oynayan futbolcular, yani bunlar on sene oynasa yaklaşık on yirmi milyon euro gibi bir servet sahibi oluyorlar ve hemen hemen hepsi gayrimenkule yatırım yapıyor. Bugün Acarkent'e baktığımız zaman Acarkent'te bunların gayrimenkul yatırımlarını zaten görmekteyiz. E, futbolculuk hayatı bittiğinde kira geliriyle hayatını garantiye almak istiyorlar. E, ticari işletme denemeleri de yok değil. Gece kulübü, sushi restoranı, köfteci ve benzeri yine birçok e, işletmelere de yatırım yaptıkları söz konusu. İş adamlarına bakacak olursak tabii ki iş adamları da e, gayrimenkule yatırım yapıyorlar. E, şimdi en fazla e, Gelirler Genel Müdürlüğü her yıl e, Ocak ayında kira geliri beyannameleri çerçevesinde ilk yüzü açıklıyor. Bunu basına da veriyor. Bu gizli bir şey değil. Ama burada gördüğünüz gibi e, ismi gizli, e, İzmir'den bir kişi üç yüz altmış dokuz milyar T L gayrimenkul gelirine sahip. Ee, yanlış okumuyorum herhalde değil mi? üç yüz altmış dokuz milyar lira bir gelire sahip. Ee, Hüseyin Engin Muratoğlu, Latife, Latife Tatari, Hikmet Nazif Kurşunoğlu. Tabii e, Yani en zengin kişi en çok gayrimenkul gelirine sahip kişi demek olmadığı için burada gördüğünüz gibi farklı isimler görülmekte. Şimdi sadece zenginler mi gayrimenkul yatırımı yapabilir? Yani İstanbul'da bir daire en az üç yüz bin T L olmuş. Nasıl gayrimenkul yatırımı yapabiliriz ki? Ya bu çok, bu sorular bize çok soruluyor. Yani benim müşterilerim de soruyor. Sanki gayrimenkul yatırımı için, yatırımı için belli bir sermaye olması. E, Asgari ücret alan bir kişi zaten zar zor geçiniyor. Nasıl yatırım yapabilir ki? Ee, sevgili dostlar, yani bugün iki bin T L net e, asgari ücret alan bir kişi bile e, üç yüz lira biriktirdiğinde e, bir yılda üç bin altı yüz lira, on yılda otuz altı bin lira yapar. E, yani sürekli olarak bir çeyrek altın aldığında veya küçük bir yatırım yaptığında üç sene sonra aslında e, bir noktaya kadar parasını getirir ve orada da gayrimenkul yatırımına girebilir. Yani hiç para yokken bile gayrimenkul yatırımı nasıl yapılır? Bu konuda ilerleyen derslerde bilgi vereceğim zaten. En az yüz bin lira olması lazım ki gayrimenkul alayım. Ya bunlar e, toplumda oluşan kanaatler. Yani ben önce yüz bini biriktireyim, on senedir yüz bin birikmiyor, o zaman ben gayrimenkule yatırımı yapamam gibi bir şey oldu. Yani bugün siz on bin lira nakit verip ayda da beş yüz lira e, ödeyerek e, bir arsa alabilirsiniz. Yani e, bu, bu konuları ben e, zaten ilerleyen derslerde bu eğitim programı çerçevesinde nasıl yapılması gerektiğini izah edeceğim. Kredi çekip yüz seksen ay on beş yıl borçlandım. on beş yılın sonunda ev sahibi olacağım. Bu yatırım mı? Şimdi ev gayrimenkul yatırımı değildir arkadaşlar. Yani gayrimenkul yatırımı daha sonraki derslerde de zaten göreceğiz. E, gayrimenkul yatırımı demek bir gelire, bir varlık olması lazım ve bir gelir getirmesi lazım. Yani siz eve borçlandığınız zaman zaten banka kazanıyor orada. Yani siz o gayrimenkulü işletmiyorsunuz veya oradan bir gelir elde etmiyorsunuz. E, fazla konuyu uzatmadan diğer slayta geç. Sadece zenginler mi gayrimenkul yatabilir? Bakın ben size şimdi sahibinden nokta com'da sahibinden sekiz Ağustos iki bin on dokuz tarihli bir ilanı gösteriyorum. Yani ben bu kişinin reklamını yapmıyorum. Ben sadece bir örnek olması için buraya koydum. otuz beş bin T L'ye daireye sahibi olunabilir mi? Bakın Beylikdüzü Cumhuriyet Mahallesi'nde bahçe katı bir artı bir seksen metrekare. otuz beş bin peşin bin dört yüz elli T L senet, dört sene toplam yüz beş bin liraya mal olan bir daire. Yani İstanbul'da otuz beş bin lira peşinle bir daire sahibi olunabiliyor mu? İşte gördüğünüz gibi fırsatlar her zaman var.
Yani bundan beş sene evvel Innovia projesi vardı. Orada otuz altı bin liraya bir artı bir daire veriliyordu. Şu anda baktığın zaman bin beş yüz iki bin liraya kiraya verilen yerler buralar yani. Şimdi emekli baba gayrimenkul yatırımı yapabilir mi? Ya zaten kendi evi yok, yani nasıl gayrimenkul yatırımı yapacak? Veya üniversite öğrencisi, yani çocuğu üniversiteye gidiyor. Bu kişi nasıl gayrimenkul yatırımı yapabilir? Şimdi bakın, bu yaşanmış bir örnekten bahsetmek istiyorum. Kırklareli Üniversitesi'ni kazanan bir kişi bir artı bir eşyalı ev tutuyor ve ayda yedi yüz liradan toplam otuz üç bin altı yüz lira kira ödüyor. Ayrıca aylık beş yüz T L burs aldığı için toplam yirmi dört bin lira borçlanıyor. Yani iki yıl sonra okul bittiği zaman bu kişi elli yedi bin altı yüz lira zarar etmiş oluyor arkadaşlar. Çöpe atmış oluyor parayı. Ama bir başka kişi, yine aynı Kırklareli Üniversitesi'ni kazanmış bir başka kişiyi düşünelim. Bu kişi on beş bin T L babasının birikmiş parasıyla ve dört yıl krediyle ayda bin lira banka kredisi ödemek suretiyle dört yıl borçlandığını düşünelim. Üniversite bittiğinde dört yılın sonunda yüz bin lira bir kazanca ulaşmış oluyor. Yani bu iki bin on beş iki bin on dokuz tarihleri arasında yaşanmış bir konu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.